Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah kulları tarafından bilinmeyi murad etmiştir. Bilinmek istediği için de kullarını yaratmıştır. Bu muradından kastının ne olduğunu sorgulamak, meccanen yaratılmış olan bizler için haddi aşmaktır. Bu yönde bir uğraş beyhude çabalamaktır. Kısıtlı bir akıl ve idrak ile teçhiz edilmiş olan insanın Allah hakkında kamil bir bilgiye sahip olması imkansızdır. Lakin bu imkansızlık bizleri yaratıcımız hakkında bilgi sahibi olmaktan asla alıkoymamalıdır. Kulluk vazifesiyle mükellef olduğumuz Rabbimizi tanımak bizler için elbette gereklidir. Rabbimizi aklımız aldığınca anlamaya çalışmak kulluk bilincimizi geliştirecektir. Bizi yaratan Allah'ı tanımak, onun yüce vasıflarından haberdar olmak, ona neden ibadet ettiğimizi anlamamıza yardımcı olacaktır. Rabbimizin övgüye, ibadet edilmeye ziyadesiyle layık olduğunu idrak etmek, Allah'ı Rab bilmek hususunda inancımızı kuvvetlendirir. Allah'ı tanımak, her an olabilecek şeytani bir taarruza karşı savunmamızı arttırır. Allah'ın kuvvet ve kudretinden haberdar olmak, kendimizi güvende hissetmemizi sağlayacaktır. Dünya imtihanında şeytanın üzerimizdeki tesirini asgariye indirecektir. Allah'ın büyüklüğü hakkında bilgimiz olduğunda şeytanın küçüklüğünün de ziyadesiyle farkına varırız. Suya kaldırma, yere çekme gücü veren, anne rahminde cenini, kainatta milyarlarca gezegeni asılı tutan, güneşi, ayı, geceyi, gündüzü, mevsimleri peşi sıra getiren, yağmuru yağdıran, kupkuru topraktan bitkileri bitiren, renksiz, tatsız, kokusuz ağaçlardan farklı farklı renkte, tatta, kokuda meyveler yetiştiren Allah'ı tanırsan kendini güvende hissedersin. Allah insanları akıl ve irade sahibi olarak yaratmıştır. İnsan aklını Allah'ın izin verdiği miktar kadar kullanabilir. İnsan sahip olduğu sınırlı kapasitedeki akıl ile yaratıcı hakkında kendisi için yetecek bilgiye sahip olabilir.
Allah kullarını iman edecek, iman etmek için gerekli olan akıl edecek vasıflarla donatmıştır. Kendisi bilinmeyi istediği gibi bilinmek için gerekli olacak ayetleriyle kainatı donatmıştır. Kur'an-ı Kerim'i ve kainat kitabını okuyan Rabbini bilir. Allah'ı bilmenin, bu yolda çaba harcamanın gerekli olan şartlarından biri de Allah'ın isimlerini bilmektir. Bizler için Allah'ı isimleriyle bilmek, onun tanımanın en kolay yolu olacaktır. İsimlerin manalarını ve o manaların Allah'ı anlatırken neye işaret ettiklerini öğrenmek ufkumuzu açacaktır. Allah'ın isimlerini bilmek, onu doğru vasıflandırmamızı sağlar. Kainatta kurulu düzenin işleyişindeki intizam ve muhteşemlik imanımızı kuvvetlendirecektir. Rabbimize duyduğumuz saygımızı çoğaltacak, hayretimizi arttıracak, onun azameti karşısında tevazumuzu gözden geçirmemize sebep olacaktır. Allah'ı tanıdıkça kulluk şuurumuz artacak, ibadet şevkimiz çoğalacak, ne için yaratıldığımızın farkına varacağız. Esma-ül Hüsna'nın anlatıldığı konuşmayı dinlerken özellikle dikkat edilmesi gereken bazı hususlar vardır. El-Esmaül Hüsna'nın manası dilimizde ifade etmek, bir lisan üzerinde ifade edileni anlamak bazı sorunlara neden olabilir. Allah'ın takdiri gereği yaptığı bir şeyi ifade etmek için kullanılacak kelimeyi seçmek dahi gerçekten güçtür. Bunu ifade etmek için dilimizde kullanılan dilemek, istemek kelimeleri mana olarak birisinden, muhataptan dilemek, istemek manalarına da gelmektedir. Bu ciddi bir ifade problemi doğurmaktadır. Fakat bunların yerine kullanacak başka kelimeler olmaması bizi onları kullanmaya mecbur etmiştir. Bunların dışında büyük, üstün, geniş kelimeleri de cisim ve mekan üzerinde tasavvura sebep olduğundan sorumludur. Cisim ve mekan ile Allah'ı tarif etmek kesinlikle yanlıştır ve doğru bir anlatım olmayacaktır. Lakin tıpkı dilemek, istemek kelimelerinde olduğu gibi büyük, üstün, geniş kelimeleri de lisanımızda onların yerine ifade edecek başka kelimeler olmadığından kullanılmıştır. Belirli kelimeler üzerinden mecburiyetlere sıkışarak söylenecek kelimeleri dinlerken temkinli olmak gerekir. Az bir anlatımla çok manayı anlamak hususunda bir dua ile Rabbimizden yardım isteyerek El Esmaül Hüsna derslerine başlamak faydalı olacaktır.
Nuh dedi ki, ey Rabbim, ben senden hakkında bilgi sahibi olmadığım bir şeyi istemekten yine sana sığınırım. Eğer beni bağışlamaz ve esirgemezsen kaybedenlerden olurum. Hud suresi 47. ayet. Esma isim kelimesinin çoğuldur. İsimler demektir. Hüsna ise güzel, en güzel demektir. Esma-ül Hüsna en güzel isimler anlamına gelir. Ebu Bekir İbni Arabi Allah'ın isimlerinin güzellikle nitelendirmesinin sebeplerini şöyle sıralamaktadır. 1. Esma-ül Hüsna Allah hakkında yücelik ve aşkınlık ifade eder ve kullarda saygı hissi uyandırır. İkincisi, zikir ve duada kullanımları halinde kabule vesile olur ve sevap kazandırır. Üçüncüsü, kalplere huzur ve sükun verir, lütuf ve rahmet ümidi telkin eder. Dördüncüsü, bilginin değeri bilinenin değerine bağlı bulunduğu ve bilinenlerin en şereflisi de Allah olduğu için Esma-ül Hüsna bilgisine sahip olanlara bu bilgi meziyet ve şeref kazandırır. Beşincisi, Esma-ül Hüsna Allah için vacip, caiz ve mümteni olan sıfatları içermesi sebebiyle onun hakkında yeterli ve doğru bilgi edinmemize imkan verir. Fahrettin Errazi ise Esma-ül Hüsna'nın Allah'ın kemal ve celal niteliklerini dile getirdiğini söylemiştir. Cemal güzellik, celal yücelik ve hiddet demektir. Cemal ismi Allah'ın lütuf, şefkat, af, ihsan, cömertlik, ikram gibi sıfatlarını temsil eder. Kemal ise bir şeyin bütün parçalarının tam, yeterli ve yerli yerinde olması, kusursuz ve noksansız olmak demektir. Allah'ın cemal tecellisi rahmetini göstermesidir. Celal tecellisi ise kahredici tecellisidir. Kemal ise bu iki tecellide Allah'ın dengeli olmasıdır. Allah bir kuluna cemali ile tecelli ederken de cemal ile celal ile tecelli ederken de adildir. Çünkü Allah'ın kemal sıfatı vardır. Onun kahretmesi rahmet etmesine engel değildir. Cemal ve celal bir denge halinde iç içe geçmiştir. Bu da kemaldir. Bir suç işleyip hapis cezası alan ve yaşadığı olaydan ders alarak hayatını değiştiren, hapishaneden çıktıktan sonra bir daha suç işlemeyen kişi celal ve cemali peşi sıra yaşamıştır. Hasta olup hastalığın verdiği acziyet hissiyle ibadete yönelen kişi celal ve cemali peşi sıra yaşamıştır.
Allah'ın isimlerinden bahsederken idrakimizin kısırlığından vasfedilen şeyin en kamil seviyesine örnek veriyoruz. Aslında her ne şekilde de olursa olsun yaratan ile yaratılanları kıyaslamak caiz olamaz. Örneğin duymak söz konusu olduğunda her şeyi duyar demek bile doğru bir tarif olmayacaktır. Çünkü bu kulları ile Allah'ı bir ölçülendirmeye tabi tutmak gibi anlaşılabilir. Fakat bu gibi misallendirmeler mecburiyetten meydana gelmektedir. Gerek dilin gerekse idrakin yetersizliği asla akıldan çıkarılmamalıdır. Allah zatı ile sıfatları ile bir sınır kastedilerek anlatılamaz. Tamam ile mecburiyetten kullar için kullanılan kelimeler Allah için kullanılmıştır. Bunun sadece kelime benzerliği olduğu akılda tutulmalıdır. Örneğin Allah kullarını affeder, insanlar da ilahi bir takdirle bu vasıftan nasiplenmişlerdir. Elbette insanlar da birbirlerini affederler. Fakat asla insanların affetmesi Allah'ın affetmesiyle aynı anlama gelmez. Sadece söyleyiş ve bir nebzede fiil benzerlik vardır. Allah affet demek ile falan affet demek asla aynı olamaz. Aradaki asıl bağ kullarda Allah'ın esmasının bir nebze tecellisi bulunmasıdır. Görmek, bilmek, affetmek, bağışlamak, yardım etmek ve bunlar gibi. Zaten insanda cüz'i miktarda esma tecellileri olmasaydı, yaratılan kulların yaratıcıları olan Allah hakkında bilgiye sahip olmaları imkansız olurdu. Yeni bir cihazı icat edemeyen, dünyada olmayan bir çocuğu yoktan var hale getirmek için anne karnında taşıyıp doğuramayan insan, yaratmak kelimesini nasıl anlayabilirdi? Bağışlamayan bir insan, Allah'ın kendisini bağışlamasının ne ifade ettiğini anlayamazdı. Göremeyen, duyamayan, bilemeyen insan, Allah'ın kendisini gördüğünü, her şeyi duyduğunu ve bildiğini anlayamazdı. Bu örneklerin sayısını ziyadeleştirmek mümkündür. Her dinleyici Esma-ül Hüsna derslerini dinledikçe bu örnekleri fark edecektir. Bu konuda düşünmek zihin dünyamızda iyi bir egzersiz olacaktır. Göklerin ve yerin yaratılışında, gece ile gündüzün farklı oluşunda aklı selim sahipler için elbette ibretler vardır. Onlar ayakta dururken, otururken, yatarken hep Allah'ı anarlar. Göklerin ve yerin yaratılışını düşünürler ve şöyle derler: Rabbimiz, sen bunu boş yere yaratmadın. Seni tenzih eder ve takdis ederiz. Bizi cehennem azabından koru. Ali İmran Suresi 190 ve 191. ayetler.
Esma-ül Hüsna ile ilgili akla gelebilecek bir konuda neden Allah'ın bu kadar çok ismi olduğudur. Öncelikle bilmesinde yarar olan bir şey var. Allah'ın isimleri burada zikredilenler ile sınırlı değildir. Burada sadece Tirmizi'nin rivayet ettiği hadiste bir arada zikredilen isimleri açıklayacağız. Mesela hepimizin bildiği şifa veren manasındaki Şafi ismi bu derslerde yer almayacak. Burada zikredeceğimiz 22 isim Kur'an-ı Kerim'de yer almıyor. Tirmizi, İbn Hibban, Hakim ve İbn Mace'nin rivayet ettikleri Allah'ın 99 ismi vardır. Kim bunları sayarsa cennete girer diyerek başlayan hadisin devamında Tirmizi ve İbn Hibban aynı, Hakim ve İbn Mace farklı isimler nakletmişlerdir. İbn Mace'nin rivayet ettiği 22 isim Tirmizi ve İbn Hibban'ın rivayetlerinden farklıdır. Hakim'in rivayet ettiği 27 isim Tirmizi, İbn Hibban ve İbn Mace'nin rivayetlerinden farklıdır. Evet, biz Esma-i Hüsna listesi olarak İslam alimlerinin çoğunluğunun tercih ettiği Tirmizi rivayetindeki isimleri inceleyeceğiz. Bu derslerde yer alan isimler diğerleri ile karşılaştığımızda anlayışımızı kolaylaştıracaktır. Şimdi Allah'ın neden bu kadar çok ismi olduğu konusuna dönecek olursak, bu aslında gayet basittir. Esma-i Hüsna'dan bir ismin izahı için yüzyıllardır sayfalarca kitap yazılmış. Bir ismin işaret ettiği manalar için onlarca örnek verilmiş. Elden geldiğince detaylara girilerek anlatılmaya çalışılmış. Fakat biz yine de Allah'ı isimlendirirken tek ve yegane isim olarak Allah lafzını kullanırız. Çünkü Allah lafzı bütün isimlere şamildir. Ama belirli bir konuda daha fazla bilgiye ihtiyaç duyduğumuzda diğer isimler bizim yardımımıza koşar. Belki böyle bir misal doğru olmayacak, yakışık almayacak ama mazeretten dolayı zikretmek istiyorum. Tanıdığımız birini başka birine tarif ederken kullandığımız kelimelere dikkat edelim. Onun hakkında bilgi verecek vasıflara ardı ardına sıralarız. İyi kalplidir, cömerttir, doğru sözlüdür, falan konuda hassastır, falan konuda taviz vermez, falan harekete çok kızar. Bunu yaparız. Çünkü muhatabımıza anlatmanın tek yolu budur. Allah'ın çok ismi olması, onun vasıflarını bilmek, tavsiye ederek anlatabilmek içindir. Yoksa biz Allah dediğimizde zaten Allah'ı anlatıyoruz. Bu isimler bizim ihtiyacımıza mebni olarak bir rahmet tecellisidir. Esma-i Hüsna hakkında konuşurken tüm bilgimiz Kur'an-ı Kerim ve hadis-i şeriflerden öğrenebildiğimiz kadarıyla sınırlıdır. Seni tenzih ederiz. Bize öğrettiğinden başka hiçbir bilgimiz yoktur. En kamil ilim ve hikmet sahibi şüphesiz sensin cevabını verdiler. Bakara Suresi 32. ayet. Rabbim ilmimizi arttırsın. Hatası olarak dersleri tamamlayı nasip etsin. Amin. Velhamdülillah.